Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hayırlı, huzurlu sabahlar, günaydınlar, günaydınlar. Kıymetli takipçilerim, Allah'ın selamı, bereket üzerlerinize olsun. Gönül dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Güzel soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Allah'ım kimseye darda sıkıntıda koymasın inşallah. Cumalarınız mübarek olsun arkadaşlar. Bugün cuma. E, kimin ne derdi ne sıkıntısı varsa Rabbim inşallah gidersin. Allah'ım herkese hayırlı, huzurlu bir kapılar açsın. Allah hiç kimseye darda sıkıntıda koymasın. Hamdü senalar olsun bugünümüz Allah'ım bundan aşağı düşürmesin. Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun. Gönlümüzden sıkıntıya, başımızdan belaya, vücudumuzdan hastalıkları Rabbim def eylesin. Darlığımızı bolluk, ömrümüzü sağlık, kazancımızı bereketler versin. Dertlerimize de Allah'ım şifalar versin. Allah'ım bütün herkesin yaptığı ibadetlerini inşallah eksiğinden kusurundan kabul etsin. Abdest alıp da namaz kılan kullarından eylesin. Allah'ım hayatımızı Kur'an-ı Kerim'e göre yaşatmayı nasip etsin. Allah herkese bol kazanç, hayır işler, hayır nasipler, hayır rızıklar versin. Allah'ım kimin ne sıkıntı, ne derdi varsa Allah'ım inşallah ferahı çıkarsın. Kurban olduklarımın. Bugün e, benim günüm var. Arkadaşlarım gelecek. Bugün kimler gelecek? E, Nurten abam gelecek. Pınar gelecek. Ayşe yengem gelecek. Nesrin, Ayten. E, Hafize ile Duygu da vardı. Onlar katılamıyorlar. Ondan e, dedim ya geçen halamın oğlu torunu öldü arkadaşlar. Bayağı on beş günü geçti. Vefat etti. üç hafta oldu. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Hafize ile Duygu katılamıyor bu sırada. İnşallah ileriki günümüzde nasip olursa. Evet arkadaşlar, geçtim mutfağa, işin başına. Şimdi arkadaşlar ben bugün ne yapacağım? Nohut ısladım ben. Biraz salata yapacağım. Biraz da kalanını akşamleyin yağlayıvereceğim. E, nohut salatası yapacağım. Yaprak sarması pişireceğim. Kırmızı biberle e, patlıcan közlemesi çıkardım. Onu, onu soğanla kavuracağım. Nursevim ıslak kurabiye yaptı. Ondan sonra zebra kek yaptı. Bir de kahvenin yanına tatlı yaptı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben nohudumu akşamdan ılık suyla güzel ısladım ama biraz içine bir tutam tuz attım. Öyle daha çabuk pişiyor. Ilık suyla ıslatacak, azıcık da tuz koyacaksın arkadaşlar. O zaman daha çabuk pişiyor. iki üç kat yıkayacaksın. Düdüklüyü vuracaksın. Köpüğünü alıp aldıktan sonra bir tane soğan koyuyorum ben arkadaşlar. Azıcık yağ, azıcık tuz koyuyorum, tamam. Ondan sonra salata malzemelerini ayrı koyacağız. Bugün de dedik nohut salatası yapalım dedik değerli takipçilerim. Bayağı e, bir, bir ay ara verdik, yapıyorduk.
Makine çalışıyor arkadaşlar. Benim makine bu tatlı ya tezgahın altında. O yüzden benim olan dört on ikiye gidiyordu. Gece çalıştırmadım makineye. Sabahleyin çalıştırayım diye. Erken yani kalktım çalıştırdım bitireyim diye sıkayım diye. Benim olan arkadaşlar e, güvenlik, güvenliğe gidiyor. Fabrikaya üç posta. Allah bereket versin. Asgari ücretten biraz fazla. Allah bin bereket versin. Allah'ım yedirmeyi nasip etsin. Allah'ım çocuğumun kesesini Allah'ım hayırlı bilen bereketi versin. Çocuklarımız Allah'ım hayır işler, hayır nasiple, hayır rızklar versin inşallah. Şimdi bunu ısladık ya arkadaşlar. Bunun köpüğünü alacağım ben arkadaşlar. Böyle kapatacağım kapağını. Dün değil evvelsi gün durduğumuz evin perdelerini makineye attım arkadaşlar. Ondan sonra mutfağın perdelerini attım. Evvel gün bir köşe temizledim. Bu sefer evde durduğumuz yoktu. Bayağı ben dayım geldi kaldım. Üç gün bizim gelinin yanında. Arkadaşlar ben fincan takımı aldım. Gece yıkadım. Bugün arkadaşlarım kahve yapacağım. Şöyle yakından göstereyim dur. Çok güzel. Şöyle, şöyle göstereyim. Benim aslında fincan takımım var da benim Seda gibi benim fincan takımlarına bir sevgim var arkadaşlar. İki takım da Nursevim aldık. Şunlar da bakın. Benim Ayşe'cimden geldi Konya'dan geçen sene hediye. Şunlar da çok güzel. Allah razı olsun. Bunlar geçen sene e, Ayşe Tezgel arkadaşımdan hediye geldi. Bunları da yeni aldım arkadaşlar. Dün yıkadım. Bugün arkadaşlarım kahve yapacağım onunla. Evet arkadaşlar. Şimdi Yaprak sarmam var benim de. Ama bu almaz tahminim. Öbür tenceremi getireyim. Benim oğlan yatıyor arkadaşlar. Sabahleyin açık mutfağa geçmiyorum ben. Kakao birazdan da. Geç yatıyor. Geldi ne? Çay içiyor, bir şeyler yiyor, kahvaltı türü de. Ondan sonra yatıyor. Bayağı biraz geç yatıyor. O yüzden ben sabahleyin açık. Fazla ben mutfağa geçmiyorum arkadaşlar. Yaprak sarmam böyle poşette. Şöyle. Şu da patlıcan biber közleme. Bunu da biber aşı etmeyeceğim arkadaşlar. Geçen biber aşı yaptırdım. Bugün de böyle yapacağım. Geçen ilana sarması pişirdik. Bugün de yaprak sarması pişireceğiz. Arkadaşlar çok bir şey yapmıyorum diyorlar ya. Benim de aza kanaat getirmiyorum arkadaşlar. Bunu döşeceğim, bir taraftan da çayımın suyunu koydum arkadaşlar. Çayımı içip haplarımı atayım. Sabah tansiyon hapımı atmam lazım arkadaşlar. Azıcık geç kaldığı zaman akşama da geç kalıyor. Ona da mideme dokunuyor akşamda. O yüzden biraz makinenin takırtısı tukurtusu var ya galiba. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi kıymetli takipçilerim, ben arkadaşlarımla fazla video çekemiyorum. Kiminin gönlü oluyor, kiminin gönlü olmuyor. O yüzden ben de hiç kimseye rahatsız etmek istemiyorum. Yani kusura bakmayın, böyle yaptıklarımı çekiyorum sizlere. Yine bir hemen kahve çekelim, çekebilirsek çekeriz. Çekemezsek de ne olursunuz kusura bakmayın. Biliyorsunuz benim çekeceğim ama çekemiyoruz maalesef. Hava çok güzel, iki üç gündür. Bayağı güzel. Dün beyazlar attım, bugün de renkliler attım. Nasip olursa yarın da nevresim çarşaflar açacağım arkadaşlar. Bu hafta hava güzel ya. Nursevim'inkileri geçen attık. Onlar yıkandı. Geçen hafta yıkadık onları. Zaten ben Nursevim bir hafta geçirmiyor. Kız kızım yenge yıkan dediysen de hemen çıkarıp atıyor.
Şimdi arkadaşlar ben sarmamı döşeyeyim. Ağır ağır acık acık çekerim sizlere. Şimdi arkadaşlar bu patlıcanı yazdan közledim mi koydum mu ha böyle çok güzel oluyor kıymetli takipçilerim. Biz bunun yemeğini de seviyoruz, salatasını da seviyor benim oğlan. Kırmızı biberle patlıcanı kıyıyoruz, azıcık zeytinyağı koyuyoruz içine. Ondan sonra bir diş de sarımsak rendeliyorum ben. Salatası çok güzel oluyor bunun. Böyle biberle patlıcanı karışık koydum ben. Ne demişler arkadaşlar? İşleyen el yokluk görmez derler. Yazdan bir şeyler yaparsan biraz alırken sıkılıyoruz, büzülüyoruz ama yine de Allah bereket versin, koyuyoruz, yiyoruz. Kıymetli takipçilerim. İri iri soğanımı da kıydım. Yan yan kıydım. İri iri yan yan kıydım kıymetli takipçilerim. Onu iri iri kıydım. Diğer takipçilerim, sizler de dayım için dua istiyorum. Dayım Af- Afyon'da ameliyat oldu. Geçen sene Antalya'da olduydu arkadaşlar akciğerinden. Bu sene de Afyon'da oldu. Şimdi dayım Afyon'da yatıyor. Tekrar bir daha ameliyat olma riski var. İnşallah olmaz. Ee, dayım bayağı kaç haftadır yatıyor diğer takipçilerim. En küçük dayım. Annem bir beş kardeş. Üç tane dayım var. Bir tane teyzem var. Teyzem biliyorsunuz. Bir de annem. Arkadaşlar kalbinizden gönlünüzden ne dua geçiyorsa dayımın adını, dayımın niyetine Yasin de olabilir, dua da olabilir. Allah kabul etsin. Yok verirseniz. E, dayımın adı Mustafa, soyadı Dönmez. Mustafa Dönmez. Onun adını, onun niyetine, şifa niyetine dua koyuverseniz çok sevinirim. Şimdiden hepinizden Allah razı olsun. Allah herkesin e, dualarını kabul etsin. Dayımın adını, dayımın niyetine bir dua yapıverdi, bir dua ederseniz en azından üç kul Allah bir okuyuverseniz Ya Allah ya Şafi ente Şafi ismi yüzü hürmetinde okuyuverin arkadaşlar, ne olursunuz. Dayım hastanede iyi, çok şükür iyi, öyle dayım şey değil de tekrar bir ameliyat olma riski bir daha var. İnşallah olmaz, tekrarlamaz. Hepinizden dua bekliyorum. Dayımın adını, dayımın niyetini değerli takipçilerim. Allah razı olsun hepinizden. Takipçilerim, sabah kaldığımız yerden devam. Biraz çektim, biraz ara verdim. Anca yetiştik arkadaşlar. Kendi yaptığımız zeytinlerimiz oldu. Ee, Nursevim şu mutfağın kapısını açık kapatıver kızım. Erik içer şuna da. Şuna da Sevim'in ıslak kurabiye tatlı.
Bunların kapıyı
Yap, yaprak sarması. Ondan sonra Sevim'in zebra keki arkadaşlar.
Arkada değil mi? Şimdi arkadaşlar patlıcan yemeği yaptık. Şurada mercimek çorbası var. Şunu nohut da fazla, bunu akşama pişirir. Şey yağlayıvereceğiz. Sarmamızı koyduk, azıcık dibinde kaldı. Nurse nohut salatası yapıyor.
Göster.
Şöyle. Azıcık avı kırm şey, he, sen kim kat.
Bunu katmayı unuttuk.
Ha, unuttuk. Nohut salatası yaptık arkadaşlar. Limon sıkacağız mı sen?
Sıktım.
Aç da ben sana yeşil soğan kıy dedim. Sevim.
Yeter, çok sevmedim diye düşündüm ben.
Yetmez. Tüh, bir karıştır bakalım bir.
Var ya soğanımız, bence yeter.
Az geleceğiz hemen kıyı. Kendi diktiğim soğandan yapraklar arkadaşlar. Azıcık kıysayım. Hemen kıy. Dur bakayım, elini çek. Tuzunu koydun mu?
Hayır.
Bir bak bakalım.
Nohutlu Ay ben kendime de ayıracaktım ya soğansız.
Salatalık da var ya. Azıcık av kırmızı lahana turşusunu aç da. Tuzunu bak da öyle. Arkadaşlar nohut salatamızı da yaptık. Dün pırasa çıkardım geldim.
Ne yeter bence soğan. Çok da olmasın ya.
Ha, açık da kıy kıy.
Bence yeter.
İyi mi? İyi o zaman yeterse.
Yeter yeter.
İyi, içik içik. İçik limon sık sevim olmazsa. Sıktın mı? Sevim her günü borcama koy bari. Alt, altındaki yuvarlak borcama koy. Getir bunu. Evet arkadaşlar soframızı getirdik.
Pınar bana çık koy.
Soframız geldi. Olsun Ayten konuş kızım konuş.
Ee, bana çık koy Pınar'cığım.
<laughs> Pınar arkadaşım çay koyuyor. Arkadaşım ellerini sağlık. Çayları koyuyor. Ha, Ayşe'm ben. Vallahi Ayşe'm ya. Şimdi arkadaşlar soframız hazır. Buyurun gelin desek gelmezsiniz. Bugün biz Alacatane köy mercimeği pişirdik. Ondan sonra patlıcan yemeğimiz, nohut salatamız, kurabiyemiz, zebra kekimiz Nursevim'in. Gelin arkadaşlar desem gelemişler değil mi Ayşe?
Evet.
<laughs> Canım Ayşe yengem beni çekme diyor.
Hayret yeminde çayını
<laughs> Biraz ama biraz.
Çok çok açık et. Az daha.
Heh.
İyi mi?
İyi.
Aratli'nin çayını açık et Pınar.
Öte, açık eder. Böyle çay mı içilir, dem mi içersin?
La bunlar açık içiyorlar.
Ben böyle seviyorum ya.
Biz de hem ben de hem severim.
Ben çayı sevmediğim için.
Nersin çay içmez bizim arkadaşım biri.
Hı. Nesrin hiç içmiyor mu Nesrin?
Kolacıdır o. Kolacıdır o. Hadi arkadaşlar buyurun sofraya.
Gelin buyurun. Hadi gelin birazdan kahve içerken çekemin arkadaşlar. Ayten benim vallahi psikolojim düzeldi. Ayten aradı senin yanın gelirim.
Gel Cemile yengeciğim gel.
<laughs> Evet arkadaşlar. Biz yedik içtik de arkadaşlar dedim bak arkadaşlar bir, bir dakika bir dakika çekmezsen bir daha ben sizin notumu dedim. Bak bunlar çektirme lan. Ayşengem konuşmaya ha. <laughs> Ayşengem bak.
Teşekkür ederim kızım kahve için. Eline koluna sağlık yavrum.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Nur Sevim'im tatlı yaptı arkadaşlar. Kahvesine de yaptı. Arkadaşlar fincanları da yeni aldık. Yani Nurten abamın fincanlarından almasak olmaz da.
Güle güle kullan. Güle güle kullanın.
Güzel değil mi fincanlar?
Evet güzel.
Çok güzel. Kalmamış kal bunlardan. Alacaksınız yok alma.
Kaça?
Fiyatı. <laughs> Sen de bin, ben de bin beş yüz.
Nasıl?
Tabii yalan söylüyorsun.
Uzun uzun Ayşe'nin mesela.
Benim gelinime de cici annesi alıverdi de aynısı.
Güzel ama.
Evet.
Ben de gelinlerimi aldım.
Çok güzel. Nurten abam gelinlerini almış, kendini almış. E kız dedim Nurten abam benden almış da ben ne almam bu filcanına Pınar alma diyorum.
Sen Nurten'le mi yarışıyorsun?
Burada Hafize Nurten filcan getirttirdi dedi. Bir baktı.
He.
Çok hoşuma gitti filcanla.
Evet.
Ama Hafize'nin bu filcanla Hafize'nin vardı.
Benim de hoşuma gitti.
Ondan ben Hafize'den canım istiyordu filcanla.
Nesin sen de Betüş'e her şey alıyorsun. Cici annesi.
Alıyor. Allah razı olsun. Alıveriyor.
Betül'ü sevdiği için. Betül de,
Yani.
Öykün halı çıkmış mı?
Betül de
Çıkmış.
Esra mı?
sevinmeyecek benim diye.
Hmm.
Bir şey kalmamış. Çıkmış.
İyi iyi hadi. Bizim çıkmamış. Silahı yapıştırdı çocuk da.
Hmm, çıkmış.
Çıkmamış halıcıdan geldi de. Çıkmış iyi.
Çıkmış çıkmış. Hiçbir şey kalmamış.
Şey abi ben çıkarım dedi ya ben aradığımda.
Ama suya falan yatırmış değil mi Nesin?
Filcan tatlısı yaptım Nursevim arkadaşlar kahvenin
iki üç gün.
İşte
yanına.
Çok güzel olmuş.
Betüş diyordu. Kan damlası
Teşekkür ederiz yavrum.
Afiyet
Eline
damlattı
olsun.
Eline sağlık
şeref
O çok
yavrum.
ya.
kötüydü.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
E anne dedi ben filcan tatlısı yapacağım. İyi dedim ben de güzel olmuş ama.
Halı da Emirhan'dan hediyeydi ya. Hafif değil mi?
He, güzel hafif.
Çıkmasaydı Emirhan bir daha alıverecekti onu.
Halı mı?
Hmm.
Halıyı mı?
Ellerine sağlık. Güzel olmuş.
Adı yazıyor, öykü yazıyor.
Afiyet olsun.
Hmm.
Kızım bir kahveni içeceksin iç kadar.
Nurten
Ne bileyim ben.
<laughs> Ayağını ver, ayağını.
Şunu bak şunu şunu. Senin, senin oynayacak şeyim o.
Ayağını.
Bak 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 bak.
Ayağını.
Bak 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 bak.
Ayağını ver ayağını.
Bak bak.
Unuttun herhalde.
Bak. Hadi ben unuttun mu sen? Abbas seni görmediği için.
Unuttu ayağını.
Heh.
Getir ayağını. Ayağını.
Heh, ve kaldır da kaldır da.
Sen böyle yapıyordun ya, böyle yapıyordun ya.
Kaldır.
Getir.
<laughs> Boskov.
Getir.
Heh, heh. O sende bir şey var seni bak.
Getir ayağını.
Senin bir şey var senin üstüne atılıyor. Karnını doyurdun.
Ayağını getir ayağını. Böyle böyle.
Bak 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 bak.
Böyle yapıyorduk ya.
Kaldır da kaldır elini bir.
Kaldır.
Elini bak kaldır mısın?
Hadi bir daha.
<laughs> Kaldır. Heh. Kaldır oğlum elini. Kaldır. Bak.
Bak.
Bak görüyor musun?
<laughs> Gidecek mi anne?
Bak. Anam beni.
Götürüyor mu seni?
Hayır hayır götürme. Durmaz. Sevim hadi bir onu çalayım şatavi be.
Dur, anne getirdim ben onu.
Bir, bir dilim kek gibi bir şey atıver be.
Yedi. Yedi yedi.
Onu bekliyor Sevim bu.
Gel. Hadi gel.
Onun karnı doymuyor hiç. Telefonun icizde Sevim.
Ayağını ver ayağını.
Ver de elini vere, ayağını vere. Arkadaşlar, benim arkadaşlarım gitti. Gün arkadaşlarım gitti. Şimdi içeri gireceğim. Ben de arkadaşlar giderken çekemedim. Ayaklarına sağlık. Allah razı olsun. Geldiler gittiler. Bugün hava iyi. Çok güzel. Bugün hava günlük günistanlık. <clears throat> Bugün hava çok güzel arkadaşlar ya. Aa, zaten kış ayı çıkende. Bir ay kaldı şuradan sonra ilkbahar giriyoruz. Ocağı çıkardık Şubat girende. Milletin her yaka koyun kuzu çayırlığa bakın be. Azıcık da geçen yağmur yağdı ya, hava yağmur. Ne güzel her tarafı yemyeşil yeşertti.
Hayır. Hayır ama. Atlama.
Kızım her üstüne atla üstün başını batıracak. Şu desene bakın bir ya.
Ben videoyu bitireceğim galiba arkadaşlar. Kıymetli takipçilerim. Bugün bu uçakla neye gidip geliyor Nur ya?
Eğitim var.
Ne eğitimi vardır? Nursevim ehliyet kursuna gidip geliyor arkadaşlar. on beş gün gidip gelecek. Bir haftasını tamamladı.
Herkese söyle.
He?
Herkese söyle.
Giderken şu avlu kapısını örtüve. Nursevim yürüyüşe gidiyor da. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugünkü videomuz böyle olsun. Yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı, huzurlu akşamın, akşamlarınız olsun. Her şey <laughs> her şey gönlünüzce olsun. Hı. Amanın seni pek seviyor Nursevim ki kız. Şunu bak be. Zaten bir seni seviyor, bir bize beni seviyor. Abi yine babanı pek şey etmiyor. Sen de karnını doyurduğun için. Kapat kapat kızım yani. Yani açık bıraktık mı içeri soğuk oluyor.
Burayı mı açıyoruz?
He ilkini aç. Hah. Hayır Sevim. Yanlış oldu. İlk önce şuraya kapatacaksın. Şu kapıya. İlk önce şuraya kapatacaksın kızım.